Ah, bana destek olacaksın demek.
Oyuna yeni kalkan geldi, gördün mü?
Yok.
Çok rahatladım.
Ne işe yarıyor biliyor musun? Atıyorum yenilen kalkanı aldın, biriyle çatıştın, öldürdün, kalkanı kırıldı. 25 kalkan veriyor bu arada, kalkanı kırıldı. Sonra geri 25 kalkan daha veriyor sana. Sonra bir daha savaştın, yine ölmedin ama yine kalkanın 25 kalkan kırıldı, yine veriyor.
Tamam Reyna sen ben midden.
Sonra bir daha savaştın, bu sefer yine öldürdün ama bu sefer vermiyor.
Hadi ben seni sadece. Smoke at.
Yani sadece iki kere kırılınca kalkan geri geliyor.
Plak.
Yenilenen kalkan diye bu yüzden yenilenen kalkan.
Yeter amına koyayım.
Teçhizat lazım.
Tamamdır.
Yerine A gireceğiz.
Teşekkür ederim.
Reyna sen de körünü at amına koyayım.
At.
Anam senin de körün var.
Sende diye uğurluk var değil mi?
Ayakta kalan son oyun.
Vandal sana atsa daha iyi olur.
Reyna kafanı sikeyim senin. Harbi kafanı sikeyim.
Ne diyorsun amına koyayım ya bir saatten beri.
Yarram adam akıllı oyna. Hep arkadasın ya.
Ben seni oyundan dışı susturayım dur.
Lan oyun daha yeni başladı.
Şak.
Teçhizat lazım.
Aa, çok güzel.
Spike A'da düştü.
Ne görecekler?
Ben
Bir düşman kaldı. Spike ben.
Kanka short'ta. Kulu.
de. Koş direkt koş.
Dönüyorum. Adam arkamdan geldi.
Yine geçmiş. Side'e geçmiş.
Ben B'ye gidiyorum.
Çekilin yolumdan.
Önüne çıkacak. Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım, sattım. Oha! Bak.
Tek tabanca.
Ananı sikeyim, vuramadım.
Ya bu neymiş be? Ne?
Bitti.
Spike bende.
İso az önce hayatının uğraşını yaptı.
Zavallı. Ultim hazır.
Altta yakın.
Bir düşman kaldı.
Arka geldi B'den. Açıldı.
Spike ortada düştü.
Vandalı var. Arkamdaymış ya. İmmorluk mu? Kayaya baksana.
Gördüm. İmmo mu lan o?
Ve immorluk var Kronomi'de.
Bir nokta seçip saldırıyor.
Ne?
Kayo silah senin mi lan? İmmo ağırlık var üstünde.
Aa, para yok.
Ya
Emre abi şu an elimde immorluk var. İmmorluklu. Ya bu İso'da da bir şey var. Büyük ihtimal bu Jetli İso arkadaş trolleye trolleye düşmüşler.
Direnme.
Şimdi de kasmaya başlamışlar.
Spike ortada düştü.
Çünkü bu İso'nun
Yük kalmadı.
Yanım yok ha.
vuruşları da yani hayra alamet değil.
dursana sen. Neredeydi?
Orada.
Köşede.
Bir düşman kaldı.
At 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 çabuk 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 çabuk.
Sis atıyorum.
Beni aldı. Oyna sen.
Tamam sıkıntı yok.
Öldüm direkt yani yapabileceğim bir şey yok.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha atıyorum oraya smoke.
Hayır sağdayım.
A, S, N, Q. 2 kill alınca artık bunun flash'ını veriyor yani. Q'sunu o alev vermiyor. Daha kötü oldu
Ama.
Lucy.
zaten çünkü. Sence Asil mi?
Gel biz seninle vururuz bunları. Kronomi.
Asil mi RGX mi?
RX.
Aha. Nasıl RGX?
Gel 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 gel.
Ayakta kalan son oyun.
Git save'le yani abi kaç. Rushlıyor. Q at save'le kaç. Helal.
Nasıl söyleyeceğim ben bunu ki?
Helal. 4, 3, 2, 1, 0. Tamam.
Bu yarının
Vur.
Oh, nice shot.
son turu.
Harca. Pardon bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya üstündeymiş.